Suriye'de Esad'ın görevi bırakarak Rusya'ya gitmesi ve H T Ş'nin öncülüğündeki cihatçı grupların başkent Şam'da kontrolü ele geçirmesi sonrası dünyadan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Suriye'de Heyet Tahrir Şam öncülüğündeki cihatçı grupların sekiz Aralık Pazar itibariyle başkent Şam'ı da ele geçirmesinin ardından ülkede Devlet Başkanı Beşar Esad'ın yönetimi sona erdi. Rusya'dan siyasi sığınma aldığı ifade edilen Esad'ın ailesiyle birlikte başkent Moskova'da olduğu haberleri Rusya devlet basınına yansıdı. Suriye'deki son gelişmelere ilişkin dünya liderlerinden de açıklamalar gelmeye devam etti. Reuters haber ajansının aktardığına göre Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Suriye'de yaşananlara ilişkin açıklamasında acımasız Esad diktatörlüğü çöktü. Bölgedeki bu tarihi değişim fırsatlar sunuyor ancak durum risklerden azade değil. Avrupa Ulusal Birliği muhafaza etmek ve tüm azınlıkları koruyan bir Suriye devletini yeniden inşa etmek için destek vermeye hazır ifadelerini kullandı. Almanya Federal Başbakanı Olaf Scholz ise konuya ilişkin açıklamalarında Beşar Esad'ın kendi halkına acımasız bir şekilde baskı yaptığını, bu süreçte sayısız can kaybının yaşandığını, Esad'ın sayısız insanı Suriye'den kaçmak durumunda bıraktığını söyledi. Bu insanlardan bazılarının da Almanya'ya sığındığını hatırlatan Scholz, Suriye halkı dehşet verici acılar çekti. Suriye'deki Esad yönetiminin sona ermesi de dolayısıyla iyi haber dedi. Sosyal Demokrat Partili Almanya Başbakanı Scholz sözlerini şöyle sürdürdü. Şu anda önemli olan Suriye'de kanun ve düzenin hızla yeniden tesis edilmesi. Tüm dini gruplar, tüm azınlıklar şimdi ve gelecekte korunmalıdır. Suriye'deki duruma ilişkin Arap ülkesinden de açıklamalar yapıldı. Katar Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye'deki gelişmelerin yakından takip edildiği belirtildi. Suriye'nin kaosa sürüklenmesini önlemek için ulusal kurumları ve devlet birliğini korumanın gerekliliğine işaret edilen açıklamada, Suriye krizinin uluslararası meşrutiyet kararları ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört sayılı kararı uyarınca Suriye halkının çıkarlarını gözetecek ve ülkenin birliğini, egemenliğini, bağımsızlığını koruyacak şekilde sona erdirilmesi ve tüm taraflara diyalog çağrısı yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri de Suriye'deki gelişmelere ilişkin Türkiye ile tam angajman içinde hareket ettiklerini, bunların yapıcı etkileri olduğunu ve temel odak noktalarının yeni bir Suriye olduğunu bildirdi. Üst düzey bir Amerikan yetkili isminin gizli kalması koşuluyla gazetecilere açıklamalarda bulundu. Yetkili, Suriye'de yaşanan gelişmelere ilişkin çarpıcı Türkiye açıklaması yaptı. Suriye'deki gelişmeler ışığında halihazırda temel odak noktasının yeni bir Suriye ve Esad rejiminden uzaklaşma olduğunu dile getiren yetkili, herkesin daha iyi bir Suriye için yoğun çaba sarf etmesi gerektiğine işaret etti. Yetkili, Türkiye ve Amerika'nın bu süreçte tam angajman içinde hareket ettiğini kaydetti. Bu çerçevede Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, Merkezi Haber Teşkilatı Direktörü Bill Burns ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın tüm mevkidaşlarıyla görüşmeler yaptığını bildiren yetkili, bu görüşmelerin yapıcı etkileri olduğunu söyledi. Yetkili, Amerika Birleşik Devletleri ve Heyet Tahrir Şam arasındaki ilişki hakkında ise grubun Suriye'de geçiş sürecinde önemli bir rol oynayacağının açık olduğunu dile getirdi. Amerika'nın H T Ş ile ilişkilerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları önceliklendirilerek Ve uygun bir şekilde yürütüleceğini belirten yetkili, H T Ş yetkililerinin söylemlerinin nasıl faaliyete dönüşeceğinin önem taşıdığına işaret etti. Suriye'de eli kanlı Esad rejiminin devrilmesi sonrası tutuşan terör örgütü P K K'da H T Ş anlaşmazlığı çıktı. P K K, H T Ş liderliğindeki muhalifleri DAEŞ'e benzetirken örgütün Suriye uzantıları diyalog mesajı verdi.